سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, uzun süreden beri insanların zihnini meşgul eden bir meseleden bahsetmek istiyorum. Mesele şu: malumunuz biz daima bir şeye başlarken inşallah deriz. Yani herhangi bir şeyin vuku bulmasında olmasını temenni ettiğimizde inşallah deriz. Bu lafız tabii ki Türkçe'de yazılırken değişik imla hatalarıyla yazılmaktadır. Son zamanlarda bu imla hatalarının hatta ciddi manada telaffuzun küfür olabileceği şeklinde ifade biçimleri mesajlarla sağa sola atılıyor. Birkaç mesaja da ben de rastladım. İşte bundan dolayı bir mülahaza yapmak istedim. Sizlerle bilgilerimi paylaşmak istedim. Kardeşler, normalde malumunuz Kur'an-ı Kerim'de İnşaallahu, eğer Allah dilerse ifadesi vardır. Bir de inşaullahi şeklinde ifade biçimleri vardır. Şimdi burada eğer deniliyor ki İnşaallahu Arapçada yazıldığı şekliyle Türkçe'de de o şekilde ayrı ayrı kelimeler ifade edilmezse, bitişik yazılırsa bu kelime Allah'ı yarattığı anlamını vermektedir. Şimdi ben ilk evvela inşaallahu asıl Arapçada olması gerekeni ben size izah etmek istiyorum. Bu kelime değerli kardeşler, Allah dilerse, Allah'ın iradesi, Allah'ın dilemesi manasınadır. Bir de inşaullahi, asıl bahsettikleri kelime inşaullahi. Bu kelime de değerli kardeşler İbn Hişam'ın Şuzuru Zeheb adlı eserinde bir şey icat etmek anlamı verdiğini söylemektedir ki doğrudur. Yani bir şeyi yeniden yapmak, inşa etmek anlamını ifade etmektedir. Kelimenin kökü şöyledir. Arapçayı bilen kardeşler bunu bilirler. Enşe'e, yunşi'u inşaen şeklinde bir mastar vardır. İnşaen, inşaullahi. Bu bir isim tamlaması şeklinde olur. İnşaullahi şeklinde eğer yazılırsa bu kelime küfürdür. İnşaullahi şeklinde eğer yazılırsa hakikaten bu kelime o zaman küfürdür. Niçin? Çünkü Allah'ı inşa etmek, Allah'ı yaratmak manası çıkmaktadır. Şimdi bakınız Vakıa suresinin otuz beşinci ayetinde şöyle geçer. İnna enşe'nâhunne inşaen. İnna muhakkak ki biz enşe'nâhunne, biz onları yeniden baştan biz yarattık. İnşaen, Bir yaratılışla onları biz yeniden baştan yarattık. Kimlerden bahsediyor Allah Subhanahu ve Teala? Cennetteki huri kızlardan ve özellikle Sabuni gibi, İbn Kesir gibi tefsirlerde ise hurilerin dışında bu ayet-i kerime daha sonra cennete giren o mümine kadınlardan Allahu Teala bahsetmektedir. Yani sonuçta cennetteki kadınlardan Allahu Teala bahsetmektedir. Şimdi işin o boyutu farklı bir şey. Ayet-i kerimenin bu anlamına baktığımız zaman yaratma manası çok apaçıktır. Peki bu hata nereden geliyor? Bu bir telaffuz hatası mıdır yoksa bir imla hatası mıdır? Kardeşler, bu bir imla hatasıdır. Bakın mesela birçok kardeşler bana yazarlar. Biz de Türkçe ola inşallah dediğimiz zaman genel olarak iki şekilde bu yazılıyor. Bunlardan birisi burada gördüğünüz gibi inşallah, yani lafzetullah burada küçük harfle, o bir hata tabii ki yazılıyor. Bir de inşallah şeklinde iki şekilde yazılıyor. Lafzetullah burada büyük harfle yazılıyor. Şimdi burada tam yazılış biçimi Arapçadaki yazılış biçimini karşılıyor mu? Hayır, karşılamıyor. Tabii mümkün de değildir zaten. Karşılamaz. Nitekim mesela biz desek ki Bismillahirrahmanirrahim. Türkçe yazdığınız zaman Bismi Allah Er-Rahman Er-Rahim. Dört tane kelimedir Arapçada. Ama biz ne yapıyoruz? Bu dört tane kelimeyi Türkçe yazarken dördü beraber yazılıyor. Bu Türkçenin imla biçimidir. O zaten ayrı ayrı yazılmaz. Bi, ismi, Allah, Er-Rahman, Er-Rahim böyle yazılmaz tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim böyle eğer Türkçe yazılırsa böyle bu şekilde bitişik yazılıyor. Dolayısıyla inşallah kelimesi de Türkçe yazdığınız zaman in, şa'e, Allahu şeklinde bu yazılmaz. Yani bu Türkçe imlaya uygun değildir. Şimdi peki nasıl olur? İnşa'e, burada e kelimesi verilmesi lazım. İnşaallah, İnşaallah değil de Türkçe yazılı şekli böyledir. İnşaallah şeklinde genellikle bize yazılan ifade böyledir. Bu imla hatadır. Nasıl olmalıdır? İnşaallahu. Bu şekilde bitişik dahi eğer yazılırsa inşallahu Teala bir sıkıntı olmaz. Ama yeter ki inşaullahi olmasın. İnşaullahi. Oradaki u kelimesi verdiğiniz zaman belki kardeşlerimizin çoğu Arapça olarak bunun ne anlama geldiğini bilmezler. Burada müpteda yapıyor. İnşaullahi bir isim tamlaması müpteda yapıyor. Allah'ın yaratılması anlamını çıkar ki bu telaffuz ve yazılış biçimi küfürdür. Kendimizi onda inşallah Teala koruyalım. Ama yoksa inşallah şeklinde yazdığınız zaman bitişik dahi yazarsanız Allah'ın izniyle bunda bir beis yoktur.
Kaldı ki burada niyet son derece önemlidir. Niyetiniz eğer siz Allah dilerse şeklinde olursa, eğer imla hatası da yanlışsa o bir imla hatasıdır. Manaya tekabül etmez. İnşallah o Teala işin boyutu bu şekildedir. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.